Şöyle al bakalım. Ya oradan alman lazım. Hangisini alayım? Afiyet olsun bak. Aa, yeterli mi? Şöyle al bakalım. Afiyet olsun. Tadına bakalım, tadına bak. Tadına bak. Ay maşallah. Ay düşürüyordum bak, gidiyordum.
Evet.
Al veriyorum.
Bilal geç sen de al. Sen ne istiyorsun Bilal bak.
Kavun var, böğürtlen var.
Hadi. Emir ne istiyorsun Bilal?
Sade var, limon var.
Sade.
Sade, haydi bana müsaade. Bakalım, yakala bak.
Vereceğim mi?
<laughs> Ulan Bilal hızlı çıktın ha, helal olsun sana.
Aman abi.
Tamam bunu şey atarız. Silah nereden ayarladın la?
Ben buna verdim. Bilal şiş sohbet. Vallahi bak.
Al bak.
Yok bak. Hadi gel.
Az gel bakalım.
Al al hadi.
Kanka.
Al.
Afiyet olsun. Bak alamıyorum sen. Aman ha, yeterli mi öyle? Alayım. Şöyle tadına bak bakalım. Tadına bak. Aman ya. Haydi. Şurada bak.
Espri yaptım. Espri.
Şöyle al bakalım. Şöyle ekstra bu da güzel olsun.
Vereceğim.
Düşürme lan.
Racon kesiyor bir de vereceğim.
Bu ne?